Merhaba değerli arkadaşlar. Çoğumuzun eğitim hayatında çekindiği bir ders muhakkak olmuştur. Muhtemel ki bu dersler içerisinde en meşhuru matematik olsun. Acaba matematiğe karşı ön yargılı mıyız? Kim bilir belki de matematiği hayatın içinden bir parça olarak göremediğimiz için böyle düşünüyoruz. Onu sadece geçilmesi zorunlu bir ders gördüğümüz için sevemedik belki de. Peki gerçekten de matematiğin hiç mi keyifli yanı yok? Gelin bu video ile bu soruya hep birlikte bir cevap bulmaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, bu videoda iki sayısı bir sayısına eşit olabilir mi, olamaz mı bunu araştırıyoruz. Elimizde A ve B gibi iki tane sayı var ve bu iki sayı birbirine eşit. Dolayısıyla A eşittir B ifadesi matematiksel olarak doğru olacaktır. A eşittir B yazabilirim. Eğer A ve B sayısı birbirine eşitse bu iki sayının kareleri de birbirine eşit olacaktır. Yani A kare eşittir B kare yazabilirim. Matematiksel olarak doğru bir ifade oldu. Eşitliğin sol tarafından ve sağ tarafından herhangi bir sayı çıkarıldığında eşitlik yine bozulmayacaktır. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafından ve sağ tarafından b kare sayısını çıkarıyorum. Yani a kare eksi b kare eşittir b kare eksi b kare eşitliğini elde ediyorum. Eşitliğin sol tarafındaki a kare eksi b kare ifadesini parantez içerisinde a artı b çarpı yine parantez içerisinde a eksi b olarak ifade edebilirim. Aradaki nokta çarpma işareti anlamına geliyor. Eşitliğin sağ tarafında ise b kare eksi b kare ifadesinde b sayısı ortak olduğu için b çarpı parantez içerisinde b eksi b yazabilirim. Dolayısıyla ekranda gördüğünüz şekle dönüşüyor eşitliğimiz. Eşitliğin sol tarafında a gördüğüm yere b yazabilirim. Çünkü a sayısı b sayısına eşittir. Dolayısıyla a gördüğüm yere b yazarsam eşitliğin sol tarafı parantez içerisinde b artı b çarpı yine parantez içerisinde b eksi b haline dönüşecektir. Eşitliğin sağ tarafını aynı şekilde bırakıyorum. Bu son haliyle eşitliğimize baktığımız zaman parantez içerisinde b eksi b ifadelerinin ortak olduğunu görüyorum. Yani eşitliğin sol tarafında ve sağ tarafında b eksi b ile sadeleştirme yapabilirim. Her iki tarafta da sadeleştirme yaptığım zaman eşitliğin sol tarafında b artı b, sağ tarafında ise sadece b kalacaktır.
Eşitliği daha düzenli bir hale getirmeye çalışıyorum. Eşitliğin sol tarafındaki b artı b 2 tane b demektir. Yani 2 çarpı b şeklinde ifade edebilirim. Eşitliğin sağ tarafında sadece b kalmıştı. Bu da bir tane b demek. Yani 1 çarpı b yazabilirim. Bu son hali ile eşitliğimizde bir sadeleştirme daha yapabiliriz. B sayısı eşitliğin solunda ve sağında yer alıyor. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafını ve sağ tarafını b ile sadeleştirebilirim. Sadeleştirme bitince sol tarafta 2 sayısı, sağ tarafta da 1 sayısı kalıyor. Yani 2 sayısı 1 sayısına eşit çıkıyor. Değerli arkadaşlar, elbette ki bu ifade matematiksel olarak doğru olmamalı. En baştan başlayarak sonuca ulaştığımız noktaya kadar dikkatle incelemenizi rica ediyorum. Nerede matematiksel bir hata yapıyoruz? Bunu bulabilirseniz yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Aslında bu yaptığımız uygulama birçok kişi tarafından bilinen bir uygulama. Fakat özellikle matematiğe ilgisi fazla olmayan kardeşlerimiz ve arkadaşlarımız matematiğin farklı bir yanını görsünler istedim ve bu videoyu çektim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız.